Allah'ın emriyle yer, emri almış bir cellat gibi Karun'un ayaklarının altında sarsılmaya başladı. Önce hafif bir titreme, sonra şiddetlenen bir uğultu. O görkemli sarayının mermer duvarları çatladı, altın kaplamaları döküldü. Hizmetkarların çığlıkları hazine odalarından dökülen altın ve gümüşlerin şangırtısına karıştı. Kibrinden burnu bükülmeyen Karun'un kendisi güvendiği her şeyle birlikte yerin derinliklerine doğru bir girdap gibi çekildi. O an ne güvendiği muhafızları, ne dal kavukluk eden hizmetkarları, ne de taptığı serveti ona zerre kadar yardım edebildi. Zenginliğinin kaynağı olan yeryüzü, üzerinde taşıdığı bu nankör yükü kusar gibi onu ve tüm varlığını yuttu. Bu korkunç manzara olaya şahit olan herkesin kanını dondurmuştu. Özellikle bir gün önce onun yerinde olmayı arzulayanlar için bu sarsıcı bir uyanıştı. Onların pişmanlığı ve gerçeği idrak edişleri aynı surenin seksen ikinci ayetinde şöyle ifade edilir. Daha dün onun yerinde olmayı arzulayanlar, vay demek ki Allah kullarından dilediğine rızkı bol veriyor ve dilediğine kısıyor. Eğer Allah bize lütfetmiş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Demek ki inkarcılar iflah olmazmış demeye başladılar. Karun'un binlerce yıl önce yerin dibine geçen hikayesi bugün hala canlılığını korumakta ve insanlığa hayati dersler vermektedir. Bu kıssa bizlere servetin bir amaç değil, bir imtihan aracı olduğunu hatırlatır. İslam'a göre zenginlik bizatihi kötü değildir. Nitekim Hazreti Süleyman'a verilen mülk de eşsizdi. Ancak aradaki fark niyet ve şükürdür.